Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için çok güzel yepyeni fotoğraflarla geldik. Baba dizisinin güzel fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, İlhan ve Büşra'nın güzel fotoğraflarını paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Takipte kalmayı unutmayın. İlhan ve Büşra'nın güzel fotoğraflarını görmek istiyorsanız takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İlhan ve Büşra çok güzel dizi oyuncuları. Çok neşeli, çok romantik. Evet arkadaşlar, dizi çok güzel bölümlerle ilerlemeye devam edecek. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıkla kalın.